Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle koronavirüs hakkında konuşacağız. Vakalar artıyor. Aynı zamanda çocuklarda bulaşma riski artıyor. Buna karşı ne yapmalıyız? Sosyal mesafemize dikkat etmeliyiz. Elimizi kimseye temas etmeliyiz. Maskemizi asla ağzımızdan, yüzümüzden çıkartmamalıyız. Koronavirüsü İnşallah kısa bir zamanla atlatacağım. Çünkü 2 gündür kankamla görüşemiyoruz. Çünkü 2 gündür yüzünü bile görmüyorum kankamın. Onu çok özledim kankamı ya. Vallahi ikimiz de kankamla böyle oturuyorduk, oturuyorduk. Korona çıkmadan önce oyun oynuyorduk onunla. Şimdi ne oluyor? Evden telefon görüşüyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Özledim onu gerçekten ya. Bakın Yunus Emre canım kankam, ben seni çok özledim. Öptüm seni canım kankam. Seni çok seviyorum. İyi ki benim kankamsın. O dünyanın en büyük kankası ya. Çok seviyorum onu. Görüşürüz. Bye bye.